Kurban yaklaşmak demek. Kurban sevdiğinden, malından, mülkünden Allah Azze ve Celle sadece emrettiği için kurban kesip fakirlere, ihtiyaç sahiplerine, Müslüman kardeşlerine ikram edip, dağıtıp bu vesileyle Allahu Teala'nın rızasını kazanmak demektir. Kurban teslimiyet demektir. Allah'ın emrine teslim olmak demektir. Ya Rab, lebbeyk, sen emrettin, biz emri yerine getirmekle mükellefiz. Bu yeri geldiğinde namazda olur, yeri geldiğinde Ramazan-ı Şerif'te geçtiği gibi oruçlu olur, zekatlı olur. Sen emrettiğinde haçlı olur, ihramlı olur. Sen emrettiğinde kurban kesmekle bu emir yerine getirilir, bu teslimiyet yerine getirilir. Kurban teslim olmak. Kurban Allah Azze ve Celle'ye yakınlaşmak demektir. وَالْبُدْنَ جَعَلْنَاهَا لَكُمْ مِنْ شَعَائِرِ اللّٰهِ لَكُمْ ف۪يهَا خَيْرٌ. Kurbanlık deve, sığırlar Allah'ın size olan nişanelerindendir. Yani Allah'ın size verdiği dinin alametlerindendir. Bunları alamet olarak kıldık. Sizin için onlarda hayırlar vardır. Allahu Teala küçük baş, büyük baş hayvanları bizim emrimize vermiş. Sadece hayvanları mı? Hayır. Bütün kevnü mevcudatı, yıldızları, ağaçları, denizleri, toprakları, nebatatı, hayvanatı insanın emrine vermiş. Bunların bazısını binek olarak kullanır, bazısını gıda amaçlı kullanır, etinden, sütünden, yününden, her şeyinden istifade ettirir Yüce Rabbim. Ne vardır? Lekum fiha hayrun. Onlarda sizin için çokça hayırlar vardır. Sadece yemekle değil. Daha önce efendim binek aracı olarak biliyorsunuz en kıymetli şey hayvanlardı. İnsanın emrine verilmiş. İnsana muti olmuş. Yani o koca koca davarlar şöyle küçücük bir çocuğa veriyorsun, elli tane davarı ne yapıyor? Büyükbaş hayvanı getiriyor götürüyor. Gücü ne kadar çocuğun? Sıfır. Onların karşısında çocuğun gücü sıfır olmasına rağmen insan hüviyetinde bir ordu komutanı gibi, bir ordu komutanı gibi. Bir orduyu düşünün, başında bir albay var, bir emirle on bin kişiyi yürütüyor. Hareket diyor, marş diyor, on bin kişi yürüyor. Ya onun gücü kuvveti ne kadar? Hadi albaydır, komutandır, güçlüdür dersin, bir kişi, iki kişi, üç kişi, <laughs> beş kişi, on kişi, on bin kişiyi yürütüyor. Nasıl yapıyor onu? Hangi kuvvetle yapıyor o ordu komutanı?
Devleti temsil ettiği için yapıyor. Sen biliyorsun ki o albay tek başına hiç hükmündedir ama arkasında devlet olduğu için çok güçlüdür. İnsan tek başına hiç hükmündedir ama Rabbine dayanırsa, Allah'ı bilirse işte o albay gibi çok güçlü olur, çok kuvvetli olur. Bütün kevn-i mevcudat insanın emrine bu şekilde verilmiştir. Ve likulli ümmetin cealnâ menseken liyezkuru ismallahi alâ mâ razakahum men behimetil en'am. Her ümmet için Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği kurbanlık hayvanların üzerine onun adını ansınlar diye kurban kesmeyi meşru kıldık. Bunlar ayetlerle Yüce Rabbimizin kurbanı bize emrettiğini, kurban ibadetinin vacip olduğunu bize ispat ediyor. Fesallili rabbike venhar. Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Kevser suresinde de bildiğiniz üzere Rabbin için namaz kıl ve kurban kes ayeti kerimeleri kurbanın neyidir muhterem Müslümanlar? Müslümanlar üzerine bir vecibe olduğu, bir ibadet olduğunun delilidir. Kur'an'da var mı? İşte var. Sünnette var mı? Peygamberimiz yapmış mı? Tabii ki. Nasıl? Bakın buyuruyor ki men vecede sa'aten felem yudahhi fela yakrabenne musallana. Kim imkanı olduğu halde kurban kesmezse mescidimize yaklaşmasın buyuruyor. Yani parası var, imkanı var fakat kurbanı ibadet olarak görmüyor. Dinin bir parçası olarak görmüyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o bizim mescidimize gelmesin. Niye? Çünkü o imanın, İslam'ın en temel rükünlerinden birisi olan ibadeti inkar ediyordur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam imkanı olan her kardeşimizin, her Müslümanın kurban kesmesini elbette ki tavsiye ediyor, ifade buyuruyor. İnne a'zamel eyyami indallahi yevmun nahri sümme yevmun nefri. Allah indinde günlerin en büyüğü Kurban Bayramı günüdür. Allah indinde günlerin en büyüğü Kurban Bayramı günüdür. Bunu fazilette nefir günü, yani teşrik günlerinin ikinci günü takip eder. Kurban Bayramı'nın birinci ve ikinci günü bugün ve yarın çok kıymetlidir. Allahu Teala günleri, zamanları, zamanlardan bir zamandır, günlerden bir gündür. Kurban Bayramı sabahı, Kurban Bayramı günleri. Ama Yüce Rabbimiz bu günlere ne yapmış? Özel bir anlam atfetmiş. O zaman bu kıymetli günlerde kıymetini bilebilecek usul ve esasları yerine getirebilmek lazım. Kurban bir gelenek değildir.
Gelenek, görenek bizim halkımızın kendi içinde yaptığı bir şeydir. Dini bir esası olmayabilir. Kurban böyle değildir. Kurban evet bizim milletimizin, halkımızın, Müslüman aleminin çekirdeğine, içine girmiş, ailenin tam orta yerinde durmuş ama gelenek değildir, ibadettir. Kurban bir ibadettir.